Olmaz ya.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam Durun abi.
Abim hoş geldiniz.
Sağ ol abi. Sen de hoş geldin. Sağ ol.
Ne kadar kurban getirdin abi?
25.
25. İnşallah siftah olmuştur.
Siftah oldu. Siftah yaptık, satış yaptık abi. Allah razı olsun.
Tosunlarımızı bir görelim abi.
Tabii. Buyurun, hoş geldiniz abi.
Ağam sen de hoş geldin.
Sağ olun abim. Teşekkür ettik.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Bu tosunumuz ahırımızın, çiftliğimizin ve çadırımızın güzidelerinden devamlı müşterimiz geldi. İlk tosununu aldı abi işte.
Ha, satıldı değil mi abi?
Tabii tabii bunlar satıldı. Bunlar böyle randımanlı, %60 randımanın üzerinde siyah, kırma, yerli, ırklı güzel tosunlar bunlar abi.
Kaç kilo gelir abi?
Abi bu 900 kilo geldi bu.
Dartıldı.
Evet, biz bunları hep bindirirken tek tek tartıyoruz.
Evet.
Buraya gelince tabii ister istemez sıcakta falan işkembeden biraz çekiyor yani. 15-20 kilo falan veriyor yani.
Tabii kolay değil.
Bu 800 kilo civarında geldi abi.
O da satılmış.
Böyle.
Hayırlı olsun.
Satıldı. Bunlar satıldı. Bunlar da satıldı. Ta haftanın yok, ilk haftası zaten. Bugün de ikinci günü, ilk cumartesi pazarım. Allah razı olsun müşterilerimizden. Müşterilerimiz memnun, biz de müşterilerimizden memnunuz. Bir yarı ettik biz yani. Çadırımızı yarı ettik yani şimdi ilk haftada.
Bilen müşteri her zaman
Aynen ya, şimdi güven var abi. Güven var.
evet güven var.
Yani bilen müşteri geliyor, güveniyor. Ne dersek sözümüz yerini buluyor. Tosunumuzun kilosunu, yani bu kurban tabii kilo şey ama kilosunu söylüyoruz. Yani çok cüzili bir fark yok yani. Bir de müşterilerin bir şeyinden memnun.
Evet.
Bizim tosunumuzda yağ oranı sıfır. Yağsız. Ondan çok memnunlar. Onun için tercihleri yüksek. Allah razı olsun. Yani hiç kesen müşterimiz her sene alıyor bizden yani.
Abi canlı kesim kaça geliyor?
Ya 350 civarında yani. Biz bunları zaten canlı kesim hiç vermiyoruz ama
Evet.
330, 340 o civarda 350'ye kadar gidiyor yani.
Gidiyor.
Kilolarını bildiğimiz için. Ama tabii bu pazarlık sünnet derler. Pazarlıkta şimdi iki kişi araya girince sen 16 meyve ben 5 meyve mi derken ister istemez ortalaması aşağı düşüyor. Bazı yukarı çıkıyor.
Aynen.
Öyle abi ya. Önemli olan memnuniyet müşterilerimizden.
Bu ufak boylar.
Tabii ufak da var orada. Bak düve var.
Tabii düve kaç para?
Bu düveye 125 diyoruz hocam.
125.
Hı.
Maşallah ne tatlı.
Burada var bir düve. Bak bak.
Yat sen kaldırma abi.
Aa, o düve var satıldı.
Hayvana yorma.
Buna 140 diyoruz.
Kaç para?
140.
140.
Evet.
Yani çadırlarda.
Bunlar da satıldı lan.
Çadırlarda gördüm fiyatlar aynı.
Ha, ortalamasını siz de bilirsiniz abi.
Şu siyah da satıldı değil mi abi?
O da satıldı abi.
O çok güzel ya.
Evet, yerli ırkı bu.
Evet.
Siyah. Güzel olur. Bunu sattık.
Etin güzel lezzetli yeri.
Lezzetli olur. Lezzetli olur abi.
Yaşar abi sen işi biliyorsun abi.
Tosunlar randımanlıdır.
Evet.
Temizdir.
Seneye de var hazırlık değil mi abi?
Tabii Allah nasip ederse seninkiler de şimdiden hazır memlekette yayladalar.
Hazır.
İnşallah o günlere erersek seneye de aynı böyle bu miktarda işte tosunlarımız hazır. Kurbanlıklarımız hazır.
Seneye burada kurban olmayacak herhalde.
Burası seneye kapalı diyorlar.
Kapalı.
Evet, bu pazar bu yıl son dediler. İnşaata başlıyormuş. Tabii Kartal, biz yıllardır Kartal Belediye, yani Kartal pazar yerindeyiz. Bizim müşterimiz de bu civarda. Bir yer gösterirler. Oraya da müşterimizi yönlendiririz.
İnşallah.
İnşallah.
Şurada bir tane kara vardı. Nerede? Ha.
Evet bak bu tokur da bu çok güzeldir.
Ona hasta oldum. Çok güzel ya.
Evet. Yani zaten bunu çok kişi istedi, bir kişi aldı. O el oldu. <laughs> Nasip alan arka. Bu da bunu alan da bizim her seneki müşterimiz.
Ne cins abi bu?
Bu da bizim oranın abi böyle yani ya çok
Çok farklı ya. Belçika tipi var bunda.
Belçika tipi var ama yerli tipi. Şey, yerli değil de yani simenterin bir değişiği yani.
Ha, evet. Değişik.
Heh, siyahsı.
Çok güzel ya.
Çok güzel.
Bunu kaça verdin abi?
Bunun randımanı da çok fazla. Bunu 230'a verdik abi.
230.
Randımanı da çok fazla bunun.
Taş gibi de, derler ya o gibi.
Aynen, hem taş gibi her yeri dolgun abi.
Evet maşallah. Kafa şekli çok güzel ya.
Tabii kafa ya her yeri artık bunu yapmış.
Aynı. Kalem gibi. Tipe bak tipe. Oğlum. Bunun boynuzu yok değil mi? Böyle mi alıyor?
Yok, bunu boynuzsuz.
Alana hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel. Abi daha bayramı var.
Daha bayramı var.
Var.
Önümüzde bir hafta daha var. Ama bizim malımız yani bütün kurbancılar herkes sattı abi. Yani bu pazarda bir de şu var, artık üretici ve kurbana gelen azaldı. Yani masraflar çok, maliyet yüksek, fiyat pahalı.
Çok çok.
Alıcı için de zor.
Çok.
Buraya geçen yıla bakarak yarı yarıya. Yani 35 çadır var burada.
Evet gezdim ben çadırları yarı yarıya İstanbul'a giriş olmuş.
Ya, yarı yarıya. Yani sadece burada pazar değil tabii, İstanbul geneli bu böyle.
İstanbul geneli öyle.
Çünkü artık masraf çoğaldı abi. Yani maliyet yetişemiyoruz.
Yetişilmiyor abi. Yetişilmiyor. Allah hayır etsin ne diyeyim. Maşallah. Bu da satılmış.
Bu da satıldı.
Kaç kilo geldi abi bu?
Bu da 800 kilo abi.
800 kilo.
Evet.
Allah'a hayırlı olsun.
İstanbul Kartal Yunus Kurban Pazarı. Çevre böyle dostlar. Buralar doluydu geçen sene. Bu kadar mal yok. Gerçek boş alan çok var ya.
Çok boş alan var abi. Onun için yarı yarıya. Mesela her yıl buralar doluydu.
Çok. Evet.
Her yer doluydu. Bu pazar yeri ileriye kadar hep doluydu. Yani gezecek sadece şu ara yollar vardı.
Ben burada gezecek yer bulamıyordum. Aynen.
Şimdi mesela bu çadır yerleri şu anda boşta.
Boş.
Bu da neden kaynaklanıyor? Hayvan pahalı, maliyet yüksek. Buranın masrafı, İstanbul'un masrafı yüksek.
Hep sıkıntı.
Alım gücü zayıf. Yani alıcı da azalıyor. Yani şimdi mal az ama alıcının da yani azalıyor.
Tabii.
Onun için.
Senin mekan da güzelmiş abi.
Mekan, evet abi. Bizim ev burası artık.
Vallahi mekan da güzel. Akşamları temiz hava.
Temiz, evet. Biz burada aynı kalıyoruz abi işte.
Çay kahve derken.
Çay, kahve, soda, soğuk su, dolap, buzdolabı, bizde her şey var.
Bu.
Yani <laughs> imkanlarımız gereği mecbur.
Kazımını. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Müşterilerimizi bekleriz Kartal Kurban Pazarı'nda.
İnşallah hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Seneye yine nasip olsun.
Allah razı olsun inşallah.
Takip eden dostlar, İstanbul Kartal Yunus Kurban Pazarı bu sene geçenki yıllara göre çok mal azı gelmiş. İşte durumları belli. Herkese Rabbim yardım etsin. Teşekkür ettim abim, kendine iyi bak.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Selametle kalın. Kolaylıklar, hayırlı pazarlar, hayırlı bayramlar cümleden.
Aleykümselam. Cümlemize sağ ol abi.